Arkadaşlar e, Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz.
Sesini biraz daha yüksek çıkar, ses çıkar, gür çıkar aile ki ses duyulsun.
Bugün e, bugün kangallarla bahsedeceğiz. Kangallarla ilgili hani safkan nasıl olur? Hani Anadolu çoban köpeği nasıl olur?
Oo. Oo, ayrımı nasıl olur? Öyle mi? E, tarif et bakalım.
Mesela e, Karabaş e, bir tane çoban köpeğidir.
Hı.
Yani Anadolu çoban köpeğidir, yani safkan değildir.
Duruşunu falan şunu göster bakalım. Rahat durmuyorlar ki zaten.
Ya,
Mesela baş, başı nasıl olur o kangalın?
e, Anadolu çoban köpeklerinin iri olur.
Hı.
Böyle yani tombul böyle şey, yani iri kafalı olurlar.
E, bugünün kafa küçüktür.
Bu yavru yavru olduğu için bir yaşına girdi mi kafası büyüyecek zaten.
Ha, daha yavru değil mi? Doğru, o da var. Arkadaş ben bunu görünce zaten bir yaşında zannediyorum.
Sonra e, kuyruğu, yani bazı Anadolu çoban köpeklerinin kuyruğu simit de olur.
Hı.
Yani bunda e, simitlik yok mesela kuyruğunda.
Ha, simit olsa daha harika olurdu. Güzel oluyor onlar.
E, sonra şu e, bacaklar V, her zaman V'dir böyle.
Allah Allah. Senden duydum la.
Hızlı, hani Anadolu çoban köpekleri e, hızlı koşabilsin diye şöyle V'dir yani.
Güzel. Hı.
Her, her zaman yani düz bile dursa yine hafif de olsa V oluyor.
Evet. Öyle gözüküyor hakikaten. Ya bir de şu tırnak muhabbetleri var. Bir
Tırnak muhabbeti, e, bu tırnaklar yani bazılarında
gö göstersene onu bir. Öteki ayağını göster. Çift değil mi onlar?
çift ama bazılarında olmayabilir. Yani safkan da olsa olmayabilir.
Hmm.
Mesela e, bir tane Instagram'da gördüğüm adamın, yani hayvanın anne babası da çift tırnaklı ama yavrusu çift tırnaklı değil, yani tırnaksız olmuş yani.
Hı. Yavrusunda yok. Hmm.
Öyle ha, safkanlarda da öyle oluyor.
Kanda var öyle yani.
Anadolu çoban köpeklerinde de oluyor.
Hı.
Mesela safkanlar e, burnu yani burnu dik olan, yani e, sivri olur böyle, kurda benzer zaten.
Kurda benziyor değil mi bakışlar falan?
Kurda benzer zaten. <clears throat> Onlar e, şöyle ayakları onların yani Anadolu çoban köpeklerine göre daha fazla V olur yani.
Heh.
Hız, daha hızlı koşabilsin diye. Bir de kalçası yukarıda, yani göğüs göğüsü alçak olur biraz, hani çok hızlı koşabilsin diye, yani dağlarda falan hızlı koşabilsin diye. Kuyruğu, e, kuyruğu simittir yani çoban şey e, safkanların kuyruğu simittir. E,
Peki bu yüzde kaç kangal?
bu kangal değil.
Orayı rüzgar yıktı da abla. <laughs> O saldırmaz ama ısırmaz ki. Büyüğü bunundur ha burada. Bak duyuyor musun? Şikayet edeceğim diyor ya. Böyle komşu mu olur ya? Rrrr. <laughs> Vereyim abla. Ama şikayet etmeyeceksin. Ama şikayet etmeyeceksin. Tamam. Biliyorum biliyorum takıldığını. Sağ ol. Evet, videoda basıldık. Oğlum hakikaten doğru ya, bu köpeğe artık zincir tak ya.
Evet.
Acayip hırlıyor. Tamam bizi tanıyor da yani yabancı birisi geçtiği zaman, tanımadığı biri geçtiği zaman acayip hırlıyor. Geçen ben bile korktum yani. İyi peki.
Aynen öyle.
Başka söyleyecek bir şey yoksa kapatalım.
Da yok. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.